İnternetten herkes görüyor. İstediği yeri çıkarıyor.
Tabii canım. Avrupa'dan seyrediyor adamlar.
Tabii canım.
Bu da bizim kendi evimiz Mustafa Gökçen. Bizim köşk.
Heh.
Amca bunları internete vereceğim. Böyle kimin evi kimin olduğunu şey olarak. Ne yapıyorsun amca, iyi misin? Zeyn amcamın kendi evi bu.
Siz nereye vardınız? Neredeydin?
Mehmet Ali abi sana anlatsın, ben bir yere inip geleceğim.
Hüseyin Demirci'nin evi. Bak bak!
Hüseyin Demirci.
Baba! Bak!
Hüseyin Demirci dayının evi bu da. Bu da Ömer dayının evi değil mi?
Bu da Ömer dayının evi. Ömer emmimin evi.
Hüseyin amca işim çok acele, gideceğim. Bu da e, Mehmet Atak.
Mehmet Atak.
Murat Atak, İsa Atakların evi.
Evet. İlyas Genç.
İlyas'ın evi değil mi bu da? İlyas Genç.
İlyas Genç.
İlyas Genç'in evi.
İlyas Genç'in evi.
Ha. İnternetten oğulların seyreder bunu.
Ki, kimi Mehmet diyorlardı sana Mehmet dayı?
İsmail dayının.
Kimi Mehmet diyorlardı? He?
İsmail'ler.
Ya Kel İsmail'in oğlu Mehmet desene ya.
Bana bak, Kel İsmail'in demeyin ya.
Ya desene oğlu. Her babama.
Kel İsmail'in oğlu, Kel İsmail'in.
Ya herkesin bir lakap ismi var yani. Desene oğlu.
Bu samanlı kimin?
Mehmet dayının bu da.
Mehmet dayının samanlı. Bu? Bu da mı onun?
O da şeyin, emmimin, Ömer emmimin.
Ömer dayının samanlı.
Ömer emmimin.
Bu da bizim köy odamız.
Köy adamımız, cami.
Bu da bizim köy odamız. Bu da Haşim'in Mustafa'nın
Al içeri onu.
Haşim'in Mustafa'nın evi bu da.
İçeri gir, içeri gir. İçeri.
Bu da rahmetli Cemil'in Hüseyin'in evi. Ramazan, Cemil.
Bu da, bu da Mustafa. Haşim dayının Mustafa.
Haşim dayının Mustafa da burada.
Bak ha burada sen görmedin onu ya Metin.
Gördüm, gördüm.
Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Mustafa bu ya.
Cemil, Ramazan, Feyzul, müdür.
Ha. Kaymakam.
Kaymakam Feyzul zaten. O, o makamı koruyamadı kaymakam. Bu İlyas. İlyas'ın soy ismi neydi?
Genç.
Genç'in. Tekrar bu aynı evimiz zaten. Senin evi ve Koduş dayımın evini öbür taraftan alın. Köyümüzün odası bu bizim.
Metin.
Bu da e, Mehmet Ali abinin evi.
Oradan çek.
Yeni yaptı, iki katlı olarak. Mehmet Ali Demirci'nin yeni yaptırdığı ev.
Yeni derken iki, iki sene geçti.
İki senedir ama inşaatı yeni devam ediyor işte.
İki sene geçti. Ya bitti, içeride, içi de bitti.
Hocalı Köyü'nün en yüksek tepeden görünümü. Burası bizim Gökyer denen yer. Doğan Tepesi. Kızılyer'e doğru. Emiroğlu Köyü tarafı. Maşalı Köyü tarafı oralara. Ramazan Demirci dayının evi. Ramazan Demirci dayının evi. Cemil'in Hüseyin amcamın evi. Mehmet Ali'nin yeni evi. Köy odası. Ve köyün uzaktan görünümü. Orcu dayının evi çok güzelmiş ya. Ve köyün evi. Bu da bizim Gökyer denen yer. Rahmetli abimin diktiği armut. Hey gidi rahmetli abime. Gökyer'in tepeden görünümü.